Dostlar merhaba. Terk edilmiş bir köyle karşınızdayım. Bu köyümüz İzmir Bayındır'da. Eski Furunlu diye geçiyor ismi. Bir de Yeni Furunlu var. bin dokuz yüz yetmiş yılı civarında Yeni Furunlu'ya sadece köylüler yaz aylarında gidiyormuş. Daha sonrasında elektrik gelince tamamen orada yaşamaya devam etmişler. Eğer ki yolunuz bir şekilde Bayındır'a düşerse mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ederim. İnsanı huzurla dolduran bir atmosferi var. Burada olmak kendini zamanın dışında hissettiriyor gerçekten. Etrafı yemyeşil dağlarla çevrili, tertemiz bir hava var. Köyün içerisinde bir tane cami bulunuyor. Bu cami Beylikler döneminin eseriymiş. Bu eseri oluşturan Hacı İbrahim Ağa.